Arkadaşlar herkese hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz ve şu an görmüş olduğunuz üzere bu hesabımızdayız. 5524 kupadaydım arkadaşlar en son. Bugün liglerde mücadele etmeyi düşünüyorum ama nasıl mücadele etmeyi düşünüyorum? Şöyle bir göstereyim hocam. 6.1'lik bir deste. Yani uzun zamandır Clash Royale videosu çekmiyoruz ve dedim ki destek arşivinden biraz yararlandım. Böyle golem destesi önermesini istedim. O da böyle 6.0'lık bir deste bana önerdi. Ondan sonra birkaç kartı çıkartıp böyle bir şey yaptım dedim. Madem 6.0 6.1 yapalım. Pekka, Golem, Mega Şövalye. Bugün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz desteğiyle mücadele edeceğim ve ayrıyetten uzun zaman sonra, yani aylar sonra diyebilirim. Şurada bir küçük hediyem var. Birincilik klan sandığı var arkadaşlar. Uzun zamandır ben bu sandığı açmıyorum ve biz de kazanmışız, birinci olmuşuz. İnşallah bunu da bu videomda açacağım. Ve dilerseniz bu desteğiyle hiç oynamadım. Şimdi sizin gözünüzde oynamak istiyorum. Bu arada Pekka'nın yükseltmesi vardı. Yükseltmeyi şimdilik düşünmüyorum. Şöyle şuna önce bir verelim bir. Cellatımızı bir 11 level yapalım. Hocam deste biraz ağır.
Anlıyorum.
Neyse arkadaşlar şöyle bir savaşa girelim. 6.1'lik bir deste nasıl çevirebileceğimi inanın bilmiyorum. Hocam bol şans diyeyim, dileyim rakibime. Şimdi neyle başlayalım? Hoppala. Şöyle bir cellat atayım. 11 level yapmam iyi oldu cellatı. Turnuvalarda falan böyle 11 level kullanmak iyi yani. Liglerde, turnuvalarda. Şimdi tomruğumuz yok, okumuz yok, ağır ağır kartlarımız var. Hocam biraz sıkıntı bu bizim için açıkçası yani. Nasıl yapsak bilemedim. Bu kaç level? 10 level mi? Tüh be, 10 level olması üzücü oldu. Hocam, hocam hepsine nasıl yetişeyim hocam? Hocam hepsine nasıl yetişeyim hocam? Hocam çok ağır. Ah be, büyücü sattı gitti. Büyücü önden gitti. Büyücü kötü oldu. Hocam. Hocam çok ağır. Ben bir de arkadaşlar hani böyle destelere hiç alışık değilim. Ben böyle ağır destelere gelemiyorum. Çünkü kendim zaten 3.1'lik deste kullanıyorum. Domuz binicili. Hani ben daha çok bait seviyorum. Ama yani şu an işim gerçekten çok zor. Zor ne? Zor ne birader? Zor. Hocam adam mega şövalye diyecektim. Şövalye attı. Şimdi o güzel. Şöyle gel. Ah be, arkasına attı. Üzdü bak bu beni. Mega şövalye gidene kadar, öldürene kadar kule gitti abi. Abi kule gitti ya. Uyan uyan. Kule gitti dayı. Oo arkadaşlar işimiz çok zor. İşimiz hiç olmadığı kadar zor olabilir. Olabilir böyle şeyler. Olabilitesi yüksek. Hocam adam yani. O zaman şuradan deneyeyim. Bu arada var ya, hiç hasar verememişiz abi ya. Hiç gram hasar verememişiz. Ve fazla fazla hasar yiyoruz şu an arkadaşlar.
Evet, bir küçük atağa kalksam mı şöyle ya? Hadi belki Pekka ile kalkarız. Şöyle yapayım bir de. Cadı atayım. Abi şeyi koymasın ya. Cehennem kulesini koymasın. Aha, çok güzel yakaladım gibi. Çok iyi yakaladım. Bir kuleyi al be, al be, al be hocam, 119'da bırakma. Beni vurup yerde bırakma. Şöyle bir atlayalım. Abi Mega Şövalye yetişmen lazım ama kardeşim böyle olmuyor. Ufak ufak gitmeler falan. Bu adam ciddi hocam. Yalnız bizim maçı verdik ya. Baba çok ağır, döndüremiyorum ya. Ben desteği döndüremiyorum, döndüremiyorum. O da roket attı. Eyvallah hocam, eyvallah, eyvallah. Yani olabilir. Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok hocam. Çok ağır yani. Bak ben daha golemi çıkartamadım. Şöyle bir gezdireyim golemi bari. Hani kokusunu alsın. Bıraktım. Saldım gitti. Arkadaşlar ilk maçımızı yenildik. Moral bozmak yok. Alışık olduğumuz şeyler yenilmek. Dermişim, dermişim, aman Allah korusun diyeyim. Görevim tamamlanmış. Şunu alayım. Burada yani saat 12 geçti. 12:01 saat şu an. Bir tane ustalık ödülüm var. Bunu video sonunda alabilirim. Evet, dilerseniz şöyle bir yenilmeye devam dermişim. Kazanalım arkadaşlar. Ya 6.1'lik bir destemiz var ama yani kazanalım. Kazanmak istiyorum. Şimdi bu sefer cadı var elimizde. Şöyle cadıyla bir başlangıç yapmak istiyorum. Aslında benim başlangıç yapmamam daha iyi olabilir yani. Abi bir kart atıyorum, diğer kartlar kilite böyle şey oluyor. Kilitleniyor resmen. O neyin var senin? Neyin var? Neyin var? Atsana bir şeyler. Aa, atmadı. Yalnız yine de bir tedirginim açıkçası. Ondan dolayı geriden salacağım. O bir cadı bile yani iyi iş yaptı. Golem geride kalma. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu adam herhalde oynamıyor ya. Boş girdi. Neyse, beleş 3 taş. Yo, geldi abi. Oo, bir anda geldi, bir anda geldi. Bize avans mı verdi yoksa? Herhalde internet yoktu. Şimdi gelebildi. Oy! O prenses öldü ya. Harika oldu. Tamam, golem onları oyalasın abi. Çok iyi. Ben burayı neyle engellerim? Senin sıran man. Man. Göklerden geldi. Vurdu. O büyücüyü de alman lazım ama. İyi ki mega şövalye atmışım. Bak şimdi hopladı. Büyücüyü de aldı, çok iyi. Alamayacak ki bu karşıdaki rakip nasıl bir destek kullanıyor. Ben çözemedim abi ben bunu diyecek. Olabilir kardeşim. Olabilir öyle şeyler. Olabilir. Hocam ne çabuk 7 dakika oldu ya. Daha yeni videoya girdik ya. Şöyle bir Pekka sallayacağım. Yavaş yavaş böyle son 1 dakikaya doğru girmeye gidiyoruz.
Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Şöyle cadı sallayacağım dostlar. Abi cadı öne geçmesin. Cadı öne geçmesin. Heh, heh, heh. Güzel. Kardeş ne yapıyor ben çözemedim. Büyücümü hazır bekleyeceğim. Elit barbarlarını bir anda atabilir diye düşünüyorum. Atmadı. Şöyle golem salacağım o zaman. Aha 3 taç mı atıyoruz hocam? Hocam 3 taç mı atıyoruz? İşte bu. Yalnız ben bu maçı çok da saymam açıkçası arkadaşlar. Adam sonradan geldi. Bir maç daha atalım ya. Şimdi bu maçı da kesmek istemiyorum. Sonradan geldiği için. Yani bir maç daha atsak olur. Şu 3000 altını da alayım burada. Temiz altın. Temiz temiz. Hocam bir maç daha girelim. 42.000 altın oldu. Güzel. Oo, adamın şeyi çok güzelmiş. Arkada patlamalar, buzruğu. Buzruğunu çok seviyorum ya. Şimdi baba Pekka'yı çıkardık. İki tane vurdu. Üzdü. Bir derin üzüldüm. Adam tek başına gidiyor, arkasında bir şey yok. Yalnız o giderse şunu da attım. Hadi belki gider adam çünkü bir şey atamadı. Aa derken dayıda da Pekka varmış ya. Aga. O vurur mu? Şöyle bir cadı sallayacağım. Yani tedbirli oynamak istiyorum. Golem atmayacağım ya. Yok, golem atmayacağım. Biraz daha bekleyelim. Bu varmış. Bu varmış. Bu varmış. Bir tane daha bir şey varmış. Şöyle atayım yıldırım. Atmadı. Büyücü atacağım. O baba onlar vurur ama. Baba dur. Dur go yetiş. Ah. Yedik yine domuz bincisinden darbeyi. Adam diyecek ki ya kardeşim diyecek böyle deste mi olur ya. Yalnız bazı rakipler böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an kullandığım deste var hani. Bazı rakipler böyle bindiriyor dev iskelet, ne bileyim mega şövalye, Pekka falan. Çok sinir bozucu ya. Harbiden çok sinir bozucu. Hocam ne yapalım biliyorsunuz mu? Şöyle bir golem sallayalım şuradan. Yavaş yavaş son bir dakikaya doğru gidiyoruz. Adam diyecek senin destene de seni de. Aa, şey hasar yedi hocam. Cellat hasar yedi. Cellat bir temizle bu oraya be abicim be. Heh, heh. Güzel. Elektroyu da al. Al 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 al. Play de burayı da iyiydi. Neyse adam daha ne yapsın. Belki vurur. Ama ona yöneldi ya.
Hocam bu domuz var. Bizi bitiren domuz arkadaşlar ya. Çünkü domuza karşı böyle hani buz ruhum yok. Hızlı böyle bir şey dönenim yok. Ondan dolayı beni bitiriyor. Yalnız şu ikili bir şey yapar mı? Bu ikili çok güçlü hocam. Arkada da cadı var. Hadi bakalım. Bir de yıldırım sallayacağım ben buraya. Yıldırımla. Oy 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 oy. Tesla da gitti. Tesla da gitti. Çok güzel. Hadi abicim. Mega şövalyeye odaklandı. Mega şövalye kuleye vurdu. Mega şövalye kuleye vurdu. Çok canlar yakıyor. Cadı da kuleye kilitlendi. Adeta büyücü yardıma yetişti. Tesla'yı eritti. Abi sanki maçtayız. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle bir savunalım hocam şimdi domuz. Gerçi artık alamaz ya. Babalar online. Hocam 3 maç, 2 galibiyet, 1 mağlubiyet. Olabilir arkadaşlar, böyle şeyler olabilir. Artı 1. Artı 1. Hocam bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bak yani video çekiyoruz abi burada yani. Yani anladın mı? Neyse dalgayı bırak. Hocam şurada sandıklarımız açılmış. 2 tane mi? Yok 3. Açalım hocam şöyle bir. Zaten kaç gün kaldı? 14 tane domuz binicisi. Bir gün 11 saat kalmış sezonun bitmesine. Şunları da açayım. Nice hocam. Şunu da açayım. Ver baba abi. Ebiso vermedi. Olsun. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, beklenen o an geldi. Aa bir de bu var. Çok güzel abi. Ana. Sanki daha yeni görüyorum bunu. Bayağıdır oynamadığım için. Bir tane biz nöbetçi golem çıkarmıştık. Çok güzeldi abi bu ya. Bu harbiden var ya, mükemmel bir şey filama. Şimdi bir tane hakkım var. Ben bu bir hakkımı ne istiyorum biliyor musun? Bak şunu istiyorum abi. Verdin. Hadi onu ver. Hadi verdin hadi. Hadi hadi verdin hadi. Verdin gitti verdin. Mavi yıldızlar. Yani bilemedim şimdi. Bir tane daha açayım hadi arkadaşlar. Video için, sizler için bir tane daha açayım. Açmasak da olurum şu an. Size değerdi hocam. Size değerdi. Hiç sıkıntı yok. Şimdi geldik asıl olay hocam. Asıl uzun zamandır ne oldu hocam orada? Ha. Uzun zamandır bende olmayan bir sandık. Arkadaşlar bayağıdır ben bu sandığı açmıyorum ve şu an açacağım bu. Neyse like istemeyeceğim ya. Siz zaten atmışsınızdır diyorum. Hocam ne istiyoruz? Bakalım bir. Eskiden bir şeyler isterdik böyle hani efsanevi. O özledim be hocam, ne günlerdi be. Şimdi ne istiyorum? Bu zaten hiç çıkmadı iki hesabımda da. Of, mezarlık istiyorum abi. Mezarlığı çok severim. Mezarlık verdin. Garanti zaten efsomuz var buradan.
2730 altın. 302 kraliyet devi, 78 bomba kulesi, 9 prens verdin bize bir mezarlık. Mezarlığı gerçekten çok istiyorum ya. Mezarlık. Oo, gece o da güzel, o da güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar son bir şey yapalım. 49.000 altınımız var yani bu. He, bir de burada var hocam. Burada bir 6000 altın. Üf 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 üf. Akıyor, akıyor, akıyor. Akıyor bu akşam maşallah. Burada ne var? Tamam, bunu şey yaptık. Şimdi şöyle bakıyorum. 35.000, 35.000, 55.000 altınım var. 30, 15.000, 15.000, 15.000 bunlar. Yani yükseltebileceğim bir kart var mı? Benim bu arada kaç tane şeyim var? Bir tane efsanevi joker kartım var. O bir tane efsanevi joker kartını neye basabilirim? Sevdiğim ve yükseltmek istediğim bir şey var mı acaba benim? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Sanırım şu anlık yok. Bunu da yükseltmeyeceğim. Hocam ben bir ne yükselttim biliyor musunuz? Ben bir. Bu arada şeyim var. Aa, da yok. Destans. Ender şeyim de yok. Hocam ben bir yani bu parayı 55.000 altını bir şeye harcayalım ya. Bir şeylere harcayalım. Onu da Kara Prens'e harcayacağım abi. Kara Prens'i çok severim. 35.000 altını ona veriyorum. 800 bana şey verdi. 20.000 altınım kaldı. Bu 20.000'den de 27 tane bu varmış ha. Aslında dur bakayım. 20. Hadi be abi, bir mi kalıyorsun? Dalga geçiyorsun ya. Eğer olsaydı onu yükseltecektim arkadaşlar da yapacak bir şey yok. Hadi 5000'e de bunu yükseltelim. Kaldı 15.000. 15.000 altına da ne yükseltelim biliyor musunuz arkadaşlar?
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Prens'i yükselteceğim hadi. Prensimizi 11 level yapalım. Mükemmel. 11 level prens, 12 level kara prens. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bence çok güzel bir video oldu. Uzun zaman sonra böyle bir Clash Royale videosu bana da iyi geldi. Belki size de iyi gelmiştir. Umarım iyi gelmiştir diyorum. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.